Dostlarım, herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz bir önceki videomuzda direnç lastiği ile evde tüm vücut antrenmanı çekmiştik. Söz verdiğim gibi bugün ikinci tüm vücut antrenmanımızı çekeceğiz. Bununla beraber bu çektiğim iki direnç antrenmanı, iki antrenman videosunu daha doğrusu haftalık olarak planladığınızda ikisini ikişer günden haftada dört gün yaptığınızda spor salonlarının kapalı olduğu bu dönemde gelişiminize evde de rahat bir şekilde devam edebileceksiniz. Sözü hiç uzatmak istemiyorum. Hemen kendi size göstereceğim. Kendi seviyeme göre bir direnç lastiği alıyorum ve videoya başlıyorum. Evet dostlar, bugünkü antrenmanda yine büyük kas grubundan küçük kas grubuna göre planlanmış şekilde antrenmanımızı sürdüreceğiz. Hiç uzatmadan direkt bacak ve kalça egzersiziyle başlıyorum. Bir önceki antrenmanda biliyorsunuz ön bacak odaklı çalışmıştık. Bugün daha çok arka bacak ve kalça odaklı çalışacağız. Ayağımın tam topuğum dominant olacak şekilde ayağımın altına yerleştiriyorum. Bacaklarımı kalça genişliğimde açtım. Sonrasında iki taraftan güçlü bir şekilde tuttuktan sonra hareketi yaparken lütfen bantı, direnç lastiğini daha doğrusu kollarımızla çekmeyelim. Hareketi tamamen kalçamıza ve bacağımıza yaptırmaya çalışalım. Bu noktada eğilmeyi yaparken hip hinge dediğimiz pozisyonu alacağız ve pelvisi geriye alıp arkaya doğru bir tilt yapacağız. Lütfen squat yapmamaya özen gösterin. Genelde o yanlış yapılır. Buna da dikkat ederek şöyle görünecek. Yoğunluk topuklarımızda.
And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure.
Bacaktan sonra şimdi sırt egzersiziyle devam edeceğiz. Yine kısaca bir önceki antrenmanda hatırlatmak için daha çok sırtımızın iç orta kısmını ele almıştık. Bugün daha çok latissimus dorsi yani kanat olarak bildiğimiz bölgeye konsantre olacağız. Şöyle görünecek. Direnç lastiğini yine topuklarım dominant olacak şekilde ayaklarımı kalça genişliğinde açtım. Ayaklarımın arasına yerleştirdim. Bacakları bu sefer güçlü basıyorum. İşi bu sefer kollarımla yapacağım. Bacaklarımı dediğim gibi güçlü bir şekilde yere sabitledikten sonra kalça dışarıda, duruşumu ayarladım. Gövdem yere paralel olacak şekilde omurgada bükülmeler olmadan kollarım, dirsekler tam ekstansiyon dediğimiz pozisyonda ve sonrasında işi dirseklerimle yapacağım. Avuç içlerim güçlü kavruyor.
Sırt egzersizini bitirdikten sonra şimdi push-up'a geçeceğim. Direnç lastiği yine değiştirdim lastiğimi. Ee, daha zor bir egzersiz olduğu için birazcık direncini azalttım. Bunun yanında şöyle tartışmalar da var. Şu an aklıma geldi. Bunu da belirteyim. Hani bu salonların kapalı olduğu dönemde işte bench press yapmazsam gelişemem, push-up'la nereye kadar hocam gibisinden çok soru geliyor. Bunu da dediğim gibi seviyenize göre şimdi göstereceğim egzersiz alıp seviyenize göre bir direnç lastiği aldığınızda yine sizin gelişiminiz devam edecek. Çünkü çalıştığınız kas grubu işte bu, bu adam bana bugün bench press yapıyor, ben şu kadar gelişeyim, bugün push up yapıyor, bu kadar gelişeyim diye düşünmez. Kas her zaman ne kadar ona gerilim verdiğinize, ne kadar stres altında bıraktığınıza bakar. O yüzden şimdi göstereceğim egzersizi yaptığınızda zaten e, doğru formda gerçekten gösterdiğim gibi uygulayabilirseniz en az bench press'teki kadar verim aldığınızı ve kası yıprattığınızı zaten hissedeceksiniz. Çok fazla sözü uzatmadan hemen giriyorum. Direnç lastiğinin iki ucundan kavradım. Kavradıktan sonra tam kürek kemiklerimin hizasında sabitledim. Elimden kaymaması adına güçlü bir şekilde kavruyorum. Sonrasında ellerimi omuz genişliğinde yere yerleştirdim. Göğüs egzersizini de bitirdikten sonra şimdi omuzla devam edeceğiz dostlar. Bir önceki antrenmanda biliyorsunuz omuzda omuz pres egzersizi, itiş egzersizini yapmıştık ve kasa mekanik bir gerilim uygulamıştık. Bugünkü antrenmanımızda e, direnç bandıyla lateral raise hareketini yapacağız. Ve ne olacak? E, kasa bu sefer metabolik bir stres uygulamış olacağız ve e, deltoidimizi yani omzumuzun her başını aktif etmiş olacağız. Hemen lafı uzatmadan direnç lastiğini yere bıraktım. Kendi seviyenize göre kendiniz bastığınız yeri ayarlayın. Ne kadar içeriden basarsanız o kadar gerilim artacaktır. Hangi kolumla tutuyorsam bu arada diğer ayağımla lastiğe basıyorum. Sonrasında avuç içime lastiği doladım. Dik durmuyorum. Hafif ne tarafı yapıyorsam o tarafa doğru eğimli duruyorum ve işi bileğimle değil, yukarıda şu görüntü olmayacak. Daha çok dirseğimle, dirseğimi omuz hizama getireceğim. Avuç bileğim her zaman dirseğim omzumdan daha aşağıda olacak şekilde konumlanacak. Şöyle görünecek.
Aynı şekilde hemen bitirdiğimde sol kolumla da aynı tekrarları tabii ki yapıyorum. Şimdi bunu da yaptıktan sonra geçiyoruz son iki kas grubumuz ön kol ve arka kola. Yine bir önceki antrenmanda bantla curl hareketini yapmıştık. Avuç içlerimiz yukarıya bakacak şekilde bildiğimiz curl hareketini yapmıştık. Burada biceps brachii yani bicepsin uzun başını daha çok aktif etmiştik. Bugün yine bantla curl hareketini yapacağız ama bu sefer reverse yani ters tutuşu yapacağız. Avuç içlerimiz yere bakacak şekilde tutacağız. Bu da bizim daha çok humerusumuzu yani ön kolumuzu ve brachialis'i, biceps topunu yukarıya taşıyan kısmı çalıştırmış olacağız. Yine her zaman dediğim gibi optimum bir gelişim sağlamış olacağız. O da şöyle görecek, görünecek. Kalça genişliğinden bir tık daha geniş basıyorum banda. Avuç içlerim yere bakacak şekilde omuz genişliğinde tuttum. Sonrasında dirseklerim yine stabil. Hafif öne eğimliyim. Göğüs hizama kadar.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish. Make a wish. Make a wish.
Ön koldan sonra geldik videonun son, antrenmanın daha doğrusu son hareketine. Bantla bir kapı yardımıyla, herkesin evinde vardır diye düşünüyorum. <laughs> Burası olmadı.
Güzel güzel. Çok iyi lan. Çok iyi. Hiç bozma bunu.
Herkesin evinde. Tamam tamam keserim, kesmem orayı.
Kesme kesme.
<laughs> Herkesin kapıdan yardım alarak rope push down hareketini yapacağım. Hemen onu da gösteriyorum. Bandı kapının üstüne şu şekilde yerleştirdim. Dikkat edin, kapıya da bir zarar vermeyelim. Yine kendi seviyenize göre istediğiniz noktadan tutuşunuzu sağlayabilirsiniz. Direnci kendinize göre ayarladınız. Sonrasında kalçam hafif dışarıda kalacak şekilde duruşumu ayarladıktan sonra dirseklerimi sabitliyorum ve e, halatla salonda yaptığımız rope push down hareketini taklit ediyoruz. Aynısını yapıyoruz. Nefesimi vererek.
Versace on my wrist, baby.
Evet dostlar, bu Videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi videonun başında da bu paylaştığım sizinle direnç, tek bir direnç lastiği kullanarak paylaştığım iki antrenmanı da haftalık olarak planladığınızda haftada dört idealdir. dört kez yapmanızı öneririm. iki bunu, iki bir önceki antrenmanı. Yine evinizde de maksimum gelişimi bu süreçte alabileceksiniz. Hiç salonlar kapalı, işte gidemiyorum, basamıyorum, edemiyorum diye hiçbir şekilde kesinlikle endişelenmeyin. Bana güvenebilirsiniz. Şu an biz de malum çalışmalarımızı bu şekilde yapıyoruz ve birçok gelişimi hem kendim olsun hem çalıştığım sporcularım olsun aynı şekilde optimum şekilde gelişimimize devam ediyoruz. Denediğinizde de siz de gerçekten söylediklerimi kendiniz de görmüş olacaksınız. Videoyu kapatmadan önce bu paylaştığım iki videoyu da faydalı bulduysanız e, beğenmeyi lütfen unutmayalım. Aynı şekilde genel olarak bana destek olmak istiyorsanız ve kanalı faydalı buluyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde spor salonlarının kapalı olduğu bu dönemde buna benzer dumbbell'lı olur vesaire başka videolar görmek istiyorsanız lütfen benimle paylaşın yorum olarak veya bana başka şekilde Instagram'dan da dönüşleri yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.